Sen bana yardım etsene ya. Sanırım Defne tepesinde biri dikilmeden de sökebilir. Ya da takabilir aküleri. Ha?
Ne yapacağım ki?
Minderleri falan toplarız. Islanmasınlar. Hadi.
Telefonun. Aküleri gömdüğünüz yerde düşürmüşsün. Takmak mı kolay, sökmek mi Laz kızı? Aslında şaşırmamak lazım. Arabasında levye taşıyan Laz kızından da bu beklenir.
Biz arkadaki minderleri toplayacağız. Siz de buraları toplayın. Sonra da çıkarız ha?
Tamamdır. İyi olur. Hem akşamüstü bir şirkete uğramış oluruz.
Tamam.
Deniz, ben dün gece için sana teşekkür edemedim. Bir de öyle zırlarken uyuyup kalmışım.
Sen daha iyiysen sorun yok.
Yağmur geliyor. Daha ne kadar susacaksın? Defne delirtme yine beni, dur. Defne alışkanlık oldu ha bu. Tamam yumuşarsın diye bekledim ama konuşmamız lazım. Dur be Laz kızı.
Bırak beni.
Bırakmam, konuşacağız.
Konuşmayacağız Yalın, bırak.
Defne, bırakmam.
Ya bıraksana be adam. Ne konuşacağız ya? Ha? Ne söyleyeceksin? Yeşim'le Çınar'ı kabul ettim. O yüzden sana söylemeyi planladığım şeyleri söyleyeceğim mi diyeceksin? Benim de bu duruma sevinip boynuna atlamamı mı bekleyeceksin? Umurumda değil Yalın, duydun mu? Sen daha o ağaç evde olmayan bizden vazgeçtiğinden beri umurumda değil. Rahat bırak beni. Senin gitgellerine uğraşacak başka birini bul kendine.
Gel yan yana dursun, aşk yerini bulsun. Dön günlerimin anlamı olsun.
Ver elini yine ellerime, bakmadan yapamam gözlerine. Başka birini bekleme benden, kimseyi koyamam sen yerine.
Memnun oldum Defne Hanım.
Aldım o resmini ay ışığım yalnız gecede. Yazdım hep ismini her söz her hecede. Ektim o gülleri, kırmızı renkleri bile yok. Gittiğinden beri günlerin anlamı yok.
Geber Yalın.
Sensiz hayat hiç çekilmiyor, ne olur gel. Gecelerime gün doğmuyor ve bunca keder. Gün be gün alır beni benden, harap eder. Beni bırakan yağmurum ol, yine geri gel.
İstifa ettim, istifa ettim.
Defne.
Ne?
Nefes al, başımın belası.
Koy yüreğini hayallerime, gerçeğim ol, dokun tenime.
Nefes al.
Daha yaşanacak hikayemiz varken ayrılık olmaz son kelime.
Hadi gidip biraz çalışalım.
Aldım o resmini ay ışığım yalnız gecede. Yazdım hep ismini her söz her hecede. Ektim o gülleri, kırmızı renkleri bile yok. Gittiğinden beri günlerin anlamı yok. Sensiz hayat hiç çekilmiyor, ne olur gel. Gecelerime gün doğmuyor ve bunca keder. Gün be gün alır beni benden, harap eder. Beni bırakan yağmurum ol, yine geri gel.
Yok yapamadım, nefes alamadım. Kalbimi sensiz bırakamadım. Gel yan yana dursun, aşk yerini bulsun. Dön günlerimin anlamı olsun. Sensiz hayat hiç çekilmiyor, ne olur gel. Gecelerime gün doğmuyor ve bunca keder. Gün be gün alır beni benden, harap eder. Beni bırakan yağmurum ol, yine geri gel.
Defne.
Gelme peşimden, dinlemeyeceğim seni.
Dinleyeceksin.
Dinlemeyeceğim.
Başlatma inadına Defne, dinleyeceksin.
Dinlemeyeceğim ya, dinlemeyeceğim.
Eşek gibi dinleyeceksin, anladın mı? Bir kere, bir kere inat etmeyeceksin. Bu sefer inat yok Defne. Dinleyeceğine söz verirsen açarım ağzımı.
İyi, anlat. Hadi de ki Defne ben senden hoşlanıyordum. Sonra abi yüzünden hoşlanmamaya karar verdim. Ama sonra abinden hoşlanınca senden tekrar hoşlanmaya karar verdim de. Hadi söyle, anlat de, hadi.
Senden hoşlandığımı nereden çıkardın ki sen?
Hoşlanmıyor musun?
Hoşlanmıyorum. Laz kızı. Defnem. Lan ben sana deli oluyorum. Sen yokken kendimi eksik hissediyorum. Ya seni üzünce kendimden nefret ediyorum. Sen çenenle beynimi yerken bile ben sana doyamıyorum. AŞIĞIM kızım sana ben. Ölüyorum.
Gülsen de ağlasan da neye yarar? Asırlardır yakar mevzular.
Adam inat, kadın çok inat. Keçiler de kaçacak doğal olarak. Aşk, inadına aşk. Dirensen de boş, sürünsen de boş. Aşk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.